Aziz ve değerli Türkmeneli Televizyonu tamaşaçıları, Aşıkların Dilinden programına hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Bugün gene Telafer'da kalacağız. Telafer'ın sanatını ve edebiyatını sizlere gündeme getireceğiz.
Ayrı ayrı bir şeyler olur bugün de.
İnşallah. Ne var?
Farklı bir şeyler olur. Vallahi var.
Ne hazırlıksa hansı Telafer'ın aşkı.
E, rahmatlık Rıza Ubeyd e, bir eski şeyler tapıldı, bir kayıtları bin dokuz yüz altmış dört altmış beş bile kayıt oluptu o zamanda.
Allah'ın nurunda yatsın özü de. Başla o zaman. Sağ olasın.
Saraydan endi yeridi, uyan avcı avı geldi. İki güzelin biridir, uyan avcı avı geldi. Dost, dost, dost. Saraydan endirdim düzey, sürme çekmiş ala göze. Bayaz kollar süze süze, uyan avcı avı geldi. Dost, dost, dost. Havuz başında oturur, zülfünü suya batırır. Görenin aklını yitirir, uyan avcı avı geldi. Dost, dost, dost.
İçmişem kırklar tasından, giymişem aşk libesinden, servi ağacın gölgesinden. Uyan avcı avı geldi, dost dost dost. Senemin giydiği atlas, atlasa iğneler batmaz. Avcı olan bile yatmaz. Uyan avcı avı geldi, dost dost dost.
Ağzıya ve diliye sağlık Ahmet kardeş.
Sağ olasın, var olasın, Allah rahmet eylesin.
Gerçekten çok güzel bir eser.
Rıza abi de.
Çok severim bu yerini.
Bu Aşık Garip'ten almadı. O zaman da işte böyle derlenmiş.
Allah'ın nurunda yatsınız dedim.
Allah razı olsun. Buyur. Senden ne geldi bize?
Benden rahmatlık Zamanoğlu.
Allah rahmet eylesin.
Felek dev şairimiz Felek oğlunun oğlu Zamanoğlu. Özgür Irak toprağından sana salam söylüyorum. İki akar ırmağından sana salam söylüyorum. Hıdır Elyas baharından, İmam Said mazarından, her sarayın duvarından sana salam söylüyorum. İbrahim'in ocağından, Şems-i Kamar çardağından, Er Mahmud'un bucağından sana salam söylüyorum. Talafar bahçe bağından, bağa akar bulağından, deresinden de dağından sana salam söylüyorum. Bize gelen konaklardan, hem azlardan hem çoklardan, mini mini çocuklardan sana salam söylüyorum. Hem dayı hem de amcadan, hem karı hem de kocadan, kış gecesi eğlenceden sana salam söylüyorum. Seni ya da salanlardan, sana yakın olanlardan, saz tambura çalanlardan sana salam söylüyorum.
Felek oğlunun elinden, Çolak oğlunun dilinden, zaman oğlunun gönlünden sana salam söylüyorum. Zaman oğlunun dilinden sana salam söylüyorum. Ee, Ahmet Efendi ne var sırada?
Bəli.
Ne yeri var?
Sırada gene bir işte. Rıza babamız Rıza Abid.
Rıza Ubeyt.
He.
Allah'ın nurunda yatsın özü.
Allah razı olsun. Aslında xoriyattı bu. Biz bilmiyorum o zamanda necə özünü şeyləmiş yani.
Bize hurriyet önceden yok idi zannedersem.
He.
Sonradan geçip Kerkük'ten alışıp.
O zaman da bu xoriyat yokmuş.
Felek, ben birinci hurriyeti bilem Felek oğlundan dinledim. Tlafer şairlerinde.
Bilmiyorum işte bu xoriyatlardan getirmiş.
Yani Derviş Hüseyin'den şairlerinden hurriyet görmemişim şimdiye kadar.
Aman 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 aman. Aman aman nem düşer, nem düşer, kıraçlara nem düşer, nem düşer. Ele kardeş kalsam, kalsam size, nef'im tokanır tokanır, ölsem size nem düşer. Ay babam, ay babam, ay babam, ay babam.
Ay babam nem alır, nem alır, yel kayadan nem alır, nem alır. Ay babam, ay babam, gene valla felek sevgilim aldı, sevgilim aldı. Ecel gelse nem alır, ecel gelse nem alır. Aman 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 yazı yazdım, yazı yazdım, karasız vay. Derde düştüm neynim neynim, çarasız vay vay. Ay babam, ay babam, ben düştüm, ben düştüm bir ataşa, bir ataşa ay, ay. Siz düşmeyin neynim neynim, yanarsız vay, yanarsız vay. Eyvallah.
Canıya diliye sağlık.
Çok sağ ol, var olasın.
Sağ olasın. Allah seni Türkmen milletine, Tılafar milletine çok görmesin.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Sen de biraz hastalık var.
Gerçekten seninle, seninle gurur duyuyor gerçekten.
İşte. Eyvallah. Çok sağ olasın.
Tek ozan olduğu yazı.
Çok sağ ol. Buyur.
Biz de geldik şimdi değerli şairimiz Ebzer Abbas'ın bir şiirine, şehrimden bir mesaj. Tılafar, Tılafar halkını, Tılafar halkına bir mesaj veriyor. Diyor. On yıl oldu sen buradan gideli. Bir gün yadlayıp ta gelsen ne olur? Bir sabah doğarken kalkıp uykudan gülüp bir günaydın deysen ne olur? İçinde aşk olan o nasıl danar? Sevgisi kaybolan her zaman anar. Ana yüreğini ipirsen yanar, dişlerde yüzüme gülsen ne olur?
Gece gündüz izlerini araram. Kışın yazın nasıl geçer dözerem. Sen Bağdat'ta, ben burada yanaram. Seni bekleyen varsa bilsen ne olur. İçimdeki hüzün derin kök salmış. Umudun yolları kör düğün olmuş. Hadi gel kucağım sensiz boş kalmış. Bir daha koynuma girsen ne olur? Gurbetin dinçliği seni aldatmış. Gurbetin dinçliği seni aldatmış. Seni güldürmüşse beni ağlatmış. Garibin vatanı diyerler Bağdat'mış. Gurbeti bitirip dönsen ne olur? Garibin vatanı derler Bağdat'mış. Gurbeti bitirip dönsen ne olur?
Çok sağ ol, çok var ol.
Sağ olasın.
Saygımız, salamımız can gevilden üstədə bizlərə sağ olsun, var olsun.
Gerçekten değerli bir şairdi.
Değerli bir şairdi.
Hem Arapça yazar hem Türkmence yazar.
İşte özü de gurbette yaşıyor. Ha.
Ne var sırada?
Sıradan olsun. Bilmem hinde gedim yoksa Yemen'e. Ha, şaştım kaldım vallahi.
Vallahi hara gelse seninle geldik.
Vallahi ben şaştım kaldım.
İster indi ister Yemen'e.
Ha, vallahi. Bilmem Hind'e gedim yoksa Yemen'e, yar elinden oldum deli divana. Bilmem Hind'e gedim yoksa Yemen'e, yar elinden oldum deli divana. Bir haber salayım çayır çimene, bir haber salayım çayır çimene. Çayır çimen güllü zarım görmedi, görmedi. Çayır çimen güllü zarım görmedi, görmedi.
Bilmem Hind'e yedim yoksa Habeşe, yar elinden düştüm o da ataşa. Bilmem Hind'e yedim yoksa Habeşe, yar elinden düştüm o da ataşa. Bir haber salayım dağ ile taşa, bir haber salayım dağ ile taşa. Dağlar taşlar güllü zarım görmedi, görmedi. Dağlar taşlar güllü zarım görmedi, görmedi. Gittim baktım Türkmeneli köçüptü, yerlerinde çayır çimen bitipti. Gittim baktım Türkmeneli köçüptü, yerlerinde çayır çimen bitipti. Fasat karlı cadılığı edipti, fasat karlı cadılığı edipti. Fasat karlı güllü zarım görmedi, görmedi. Fasat karlı güllü zarım görmedi, görmedi. Şah İsmail kırklarıyla dilleşti, ciğercügüm eşk oduna tutuştu. Şah İsmail kırklarıyla dilleşti, ciğercügüm eşk oduna tutuştu. Gülşen bahçesine algula düştü, Gülşen bahçesine algula düştü. Şen bahçeler güllü zarım görmedi, görmedi. Şen bahçeler güllü zarım görmedi, görmedi.
Ay sağ olasın sen Ahmet kardeş.
Ben de sağ ol kardeş.
Allah senden razı olsun.
İşte bu da Şah İsmail'den alınan bir sözdü. Yine Rıza Abidin dilinden özün duyubuk.
O trafar usuludur.
He.
E, nemiz kaldı, ne söylese bize ne söylemişse.
Geldik. Abdülmalla'dan bir parça şiir okuyaq, bir gazel. Ha.
Buyur efendim, buyur.
Seyr eyledim Telafar'ın elini, çiçeği burnunda bir güzel gördüm. Yel dağıtıp saçlarının telini, çiçeği burnunda bir güzel gördüm. Tarayıp saçların deger dizine, tel tel olmuş yel çarpıyor yüzüne. Siyah sürme çekmiş ceylan gözüne, çiçeği burnunda bir güzel gördüm. Ağzı burnu fındık, şirindi dili, çok karası yüngül, alçaktı gevli. Boyu servi, dalı incedir beli, çiçeği burnunda bir güzel gördüm. Kaşlar kalem, gök boyamış kabağın, dolduruptu sürme gözler çanağın, kirpikler ok, kırmızı gül yanağın, çiçeği burnunda bir güzel gördüm. Aya sufra salmış, aladır gözü, güne şavkı dolmuş, yandırdı bizi. Yıldızlar utanır, utanmaz özü, çiçeği burnunda bir güzel gördüm. Konuşuyor, sesi şirin nəğməli, konuştukça bal bar verir dili, yakın bildim sevdada vardır meyli, çiçeği burnunda bir güzel gördüm. Abdümallah sözün burada bitsin, yeter vasfeyledin bu kızın resmin. Bırak bu güzeli yoluna gitsin, çiçeği burnunda bir güzel gördüm. Bırak bu güzeli yoluna gitsin, çiçeği burnunda bir güzel gördüm.
Çok sağ ol, çok var ol. Ağzına sağlık.
Sen de sağ olasın. Aziz ve değerli Türkmeneli Televizyonu tamaşaçıları, Aşıklar Dilinden programımız bugün burada bitti. Programımızı kapatırız bir telafar yırıyla. Sıra sende.
O da gene rahmetli Hırza Ubeyt.
O zaman kapatalım programımızı.
Zekko. Zekko demek yani Zekiye biz diyor. Zekiye kısa keserlersin. Zekko. Zekiyeler dilesin.
Yeri daldadan yeri aman aman o yaman, dahil Allah lezekyo. Adam aldadan yeri aman aman lezekyo, dahil Allah lezekyo. Adam adamı yemez aman aman lezekyo, dahil Allah lezekyo. Biraz yakından yeri aman aman lezekyo, dahil Allah lezekyo. Adam adamı yemez aman aman lezekyo, dahil Allah lezekyo. Biraz yakından yeri aman aman lezekyo, dahil Allah lezekyo. Yerişi benzer kaza, boyu benzer şahbaza, boyu benzer şahbaza. Yerişi benzer kaza, boyu benzer şahbaza, boyu benzer şahbaza. Bir gün yarı görmezsem, kış günüm döner yaza, kış günüm döner yaza. Bir gün yarı görmezsem, kış günüm döner yaza, kış günüm döner yaza.